Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir oyun videosu değil ama oyun videosu falan değil ama bir açıklama videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz benim 59 level, 60 level'e yakın bir hesabım var. Sınırsız AKS olsun, bütün silahlarımda kuantum olsun arkadaşlar. Yani bir şeyi ama kuantum eksikti. Yani full artı full MPT kuantum full artı full bir hesabım vardı. Artı 4, artı 6, artı 6'lı bombalı falan. Güzel bir hesabım vardı. Şimdi ben bu videoyu attığımda arkadaşlar açıklama kısmına bir kanal koyacağım. Artık bu kanallarda yayın olacak, tamam mı? Şimdilik bir ara veriyorum. Çünkü arkadaşlar Zula hesabımı biliyorsunuz, bilmeyenler de vardır, çalındı. O hesabım arkadaşlar şimdilik yok. O hesabı da kurtarmam şu an imkansız gibi görünüyor. Çalanın da inşallah iyi kullanamaz. İnşallah başına bir iş gelir o hesapla ilgili. Dediğim gibi açıklama kısmına bir kanal koyacağım ben arkadaşlar. O kanalda artık devam edeceğiz biz. Ben devam etmeyeceğim daha doğrusu. Açıklama kısmındaki kanal devam edecek. Orada benim yayınlarımda oraya gidelim, destekleyelim arkadaşlar. Abone de olalım. Dediğim gibi o hesabı da kurtarmam artık imkansız. Tabi çalan kişiyi biliyorum, kim olduğunu konuştum. Onun vicdanına kalmış. Ya verir, YouTube'da ilerlemeye devam ederiz. Ya da büyük ihtimalle vermeyecek. Çünkü böyle bir hesap buldu. Vermez yani. İnsafsızlık bu kadarın arkadaşlar. Yani dediğim gibi hesabı çaldırdım. Şimdilik bir ara vereceğim arkadaşlar. CSGO falan, GTA 5 CSGO, GTA 5'te roleplay eğlenmeye çalışacağım yine. Tabi bunların yayınlarını açmayacağım. Bir ara verdim dediğim gibi. Şimdilik böyle bir yokum ben. Bir buçuk ay falan yokum ben arkadaşlar. Bunun bilgisini vermek için böyle bir video çektim. Biliyorum çok kısa oldu. Bir gameplay yapmak isterdim ama hesap yok elimde. Bir levellik hesap açıp M4 abiyle de gameplay çekemeyeceğim için arkadaşlar hiç kusuruma bakmayın. Şimdilik böyle, dediğim gibi 2-2,5 da uzar, hatta 3-4 aya da gider. Yani elime bir yüklü miktar para geçene kadar maalesef yayınlarım bitti. Ama arkadaşlar gerçekten hesabım çalındı. Ben hesabımı ne telefondan kurtarabiliyorum ne de e-postadan. Yardımcı olacaklar varsa bana yorumda belirsin. Telefon numaram da o çalan arkadaşa kayıtlı. E-postam da çalan arkadaşa kayıtlı. Yani hesap açıkçası gitti. Hiçbir şekilde ulaşamayacağım hesaba.
Şöyle bir karar aldım. Bırakacağım peşine hesabını arkadaşlar. Başka bir oyun oynayacağım. Kafamı dinleyeceğim. CSGO gibi bir oyun. Kafamı dinleyeceğim. PUBG'yi aldım bugün. PUBG oynayacağım. Güzel olacak yani benim için hayat. Ama dediğim gibi yayın yok artık arkadaşlar. Discord'da da bir ara verdim. Discord'da da kapatacağım. Yeni bir Discord şeyi açacağım. Belirli kişiler var kafamda. Onlarla oyun oynayacağım. O da dediğim gibi yayın yapacak arkadaş. Açıklamaya onun kanalına koyacağım. Onunla konuşacağım bir tek. Yani başka kimseyle konuşmayacağım. En yakın arkadaşım Atakan abiyle bile, Bora abiyle bile konuşmayacağım. Yani bir o dünyadan ben bir uzaklaşacağım dediğim gibi arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Elimden bu şekilde ancak bu geliyor elimden. Eğer hesabım olsaydı evet şu an hatta yayında bile olabilirdim. Saat 12.30 çok da geç değil. Ama ben dedim gideyim bir video çekeyim. Arkadaşları bilgilendireyim. Yoksa yayını bitirdi, kaçtı gitti, abonesini aldı. Biliyorum bu aralarda abone düşüşleri yaşayacağım. Abone kalkışları yaşayacağım. Büyük ihtimalle çok fazla abonem düşecek. Ama sizlerden ricam aboneden çıkmayıp arkadaşlar beni desteklemeniz. Dediğim gibi hesabımız gitti. Hiçbir şekilde ulaşamayacağım hesaba. Şimdilik videoyu ben kapatacağım arkadaşlar. Bir buçuk ay beni göremeyeceksiniz ya da 2,5, 3,5, onu hiçbir yani tam net bilgi veremem. Beni bu ortamda göremeyeceksiniz arkadaşlar. Bağış atmak isteyen arkadaşlarımız da vardır, illaki vardır. Onlar da bağışlarını saklasın. Benim yerime Emir BS diye bir kanal var. Onu açıklama koyacağım. Kendisi kuzenim olur. O yayınlara başlayacak. Benden büyük. O yayınlara başlayacak. Oraya da ona da linki aldık arkadaşlar. Oraya gelip oraya da atın. Orada benim vereceğim hani iki hepim vardı ya, ben o iki hepini oraya verdim. Haberiniz olsun. O da yayınlarında verecek hepini. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdilik kapatıyorum videoyu. Bir 3,5 ay görüşmemek üzere ile. Tabii ki ben dediğim gibi kuzenime açıklama koydum. Koyacağım büyük ihtimalle. Oradaki yayınlarda chatte kontrol edeceğim sizleri. Sesli de konuşacağım. Sorular sorursunuz orada. Şimdilik ben kaçıyorum arkadaşlar. 3,5 ay YouTube görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Klan arkadaşlarım, klan KS'lerini atabilirsiniz. Kaybetseniz de bir sorun yok. Zaten klan başkanının hesabı ben olduğum için ve hesabımıza gittiği için Atakan abi bir yeni klana geçelim. Yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Hiç elimizde olan bir şey değil. Şimdilik kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.